Kurultay salonuna girdiğimizde böyle burada olduğu gibi arena salonunda bir tur atıyoruz. Bir miktar turladıktan sonra karşıda İstanbul delegasyonu var, kalabalık. Özgür Başkan gösterdi, dedi ki, başkanım işte İstanbul orada dedi. Hakikaten İstanbul belki 800 kişiyle salonda büyük bir destek veriyor. Sonra köşeyi döndük. Orada 2500 kişiyle Manisa vardı, siz vardınız. O sırada arkamdan Ferdi'nin sesini duydum. Özgür Çelik Başkan'a dedi ki, aha bu da Manisa abi nasıl olmuş dedi.